Başlıyoruz. En uykucusu. En güzeli. En kıvırcığı. En sarışını. Birinci sınıfa giden. Küpesi olan. Annesi güzel olan. Babası çirkin olan. <laughs> Kardeşi olmayan.
Maalesef.
Kardeşi olan. Hmm, bahçeli evde oturan.
Sobaya bak.
Apartmanda oturan. Bisikleti olan.
Bilmiyorum.
Pateni olan. Tavşanı olan.
Benim de vardı ama.
<laughs> Eskiden tavşanı olan. <laughs> Dur bir dur dur. En zekisi. <laughs> En başarılısı. En çok para harcayan. Sabahları okula geç gelen.
Ne ben geç mi geliyorum ya?
Ne bileyim.
Hmm. Az dur nefes alın biraz.
En akıllısı.
En akıllısı. Dör- derslerini zamanında yapan. Akşamları vaktinde yatan. <laughs>
Dur amaya çıksın.
Bunlar hırs yapar kızım şimdi birbirlerine.
Ha boğulurlar şimdi kaç suda.